Bugün kamuoyunda son günlerde sıklıkla tartışılan af çıkacak mı konusunu ele almak istiyorum. Bilindiği üzere pandemi zamanında cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlerin sağlık durumları dikkate alınarak bir takım tedbirler alındı ve 31 Temmuz 2023 tarihine kadar cezalarını çekmekte olanların açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaları ve açık ceza infaz kurumlarında kalmaları gereken süreye ilişkin bir takım indirimler, hükümler lehine indirimler ve lehe uygulamalar yapıldı. 31 Temmuz 2023'ten sonra ise bunlar kaldırıldı. Şimdi haliyle aynı gün suç işleyen iki kişiden bir kişinin dosyası daha kısa sürede bitip 31 Temmuz 2023'ten önce infaz başladığı için onlar yararlandı, ancak yargılamaları uzun sürenler bundan yararlanamadı. Dolayısıyla şimdi bu durumda olan kişilere yönelik bir düzenleme yapılacağı Adalet Bakanlığı tarafından açıkça ilan edildi. Siyasi partiler de bu konuda görüş beyan ettiler. Tabii bu konunun suç işleyenler boyutu olduğu gibi mağdurlar boyutu da var. Önümüzdeki günlerde böyle bir düzenleme olup olmayacağını göreceğiz. Ancak bu düzenlemenin neden yapılması gerektiği savunuluyor. Ben bunu özellikle izah etmek istedim. Buradaki temel sorun 31 Temmuz 2023'e kadar cezaları infaz edilenlerle bu tarihten önce henüz cezasının infazına başlayamayanlar arasındaki eşitsizliğin giderilmesidir.